Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber. Ya bu saatte çektiğimi biliyorum yani. Yani ya dün çekmedim, geri Netherite setimi tamamlamak istiyorum. O yüzden devam ediyoruz şimdi. Şu, şu gece görüşü istiyorum da. Şu tarafa doğru kazmak istiyorum. Şöyle e, ulan ben var ya. Bu nedir, taşlar o kadar hızlı kırılıyor ki resmen var ya, verimlilik beş kazmayla. Anam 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 anam. Ölüyordum lan. Oy tamam tamam. Son bura yani. Aha Netherite. Netherite'ları gördüm. Haha, kaçışınız yok. Oo, bayağı da varmış ya. Ben bu zırhı tamamlarım arkadaşlar. Büyük ihtimalle var. Netherite'e çarptım diyecektim. Ne oluyor ya? Üf, çok güzel. Ben bu Netherite'ları. Ee? Hadi abicim. Siz de bunun yani biraz bekleme olabilir arkadaşlar yani. Ee, ne oluyor bilmiyorum ama. He.
Bir dakika dur. Nereye düştü lan o? Onu almadığıma yüzde yüz emindim, eminim de. Orada bir tek daha var. Netherite'lar benden kaçışınız yok. Benim e, önerim arkadaşlar on bir daramanız yeterli olur. Yani on beş gibi civarlarda aramanız gerek. Netherite'ı. Tamam. Bazen bazen lag oluyor arkadaşlar. İşte bunlar lag yani. Bedrock'ta bu laglar ve Pocket Edition'da bu laglar çok fazla oluyor yani. Sıkıştım herhalde. Lan! Lan ben nasıl sıkışıyorum? Ben senin ağzına var ya. Ulan öleceğim öleceğim.
Hay senin lagına da magına da falan var ya. Şuna bak ya, durduk yere hasar alıyorum. Bu ne ya? Öleceğim öleceğim durduk yere. <laughs> Deli misin arkadaşım? Evet arkadaşlar, e, son anda yani çok sinirim bozuldu bu oyun.
Çok mu müşteri var bayramda? Ne gidiyorsun oğlum?
Hepiniz arkadaşlar yani bir sesler neyim oluyor da yani. Şunları bir toplayalım.
Mücahit dinleyelim senin videolarını.
Ya of, şunları da şunları bir toplayalım arkadaşlar. Ben şeyle e, şey pişirebiliyor mu bilmiyorum ama yani e, şu kömür var mı bilmiyorum. Ha varmış. Sonunda ya. Şu kan antik kalıntıları pişirebilirim artık yani. Nasıl neredeydi? Ee, nerede? Heh, şurada. Şimdi hadi pişirelim. Ya hadi piş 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 çabuk çabuk. Hadi iki oldu. Neyse biz de şöyle bir gezelim de yani. Arkadaşlar şöyle bir gezelim. Ee, o, şu okumuza bir e, büyü basalım yani. Güç bir olur, alev büyüsü olur falan filan fistan. Neredeydi o? Buradaydı. Şu an bak envanterimin ağzın ağız envanterim ağlıyor vallahi. Dol dolmaktan ağlıyor cidden. Benim lapisim yok. Al işte. Lapis almadık. Oha, bunlar büyümüş iyice. Ben şimdi bunları kıracağım. Çubuk elde edeceğim de neyse. Lapislerim nerede? Kim bilir nereye kaldırdım da. Aa buradaymış. Şu an bak envanterimde sadece bir şey var ha.
Ellerde bir şey yok adamı.
Bu ne ya? Envanterimde sadece bir, bir slotluk yer var.
Bir sürü şey satmış.
Yani ee, şuraya dur gidelim.
Niye?